Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Cuma günüdür. Ayın on altısı, Eylül'ün on altısı sizin için gelen niyet tuttuk ve kurşununuzu dökmeye Allah'ın izniyle. Kim dinliyorsan, kim izliyorsan, kim kulak veriyorsan ona gelsin. Bütün söylediğin kişilerin hepsinin ismini bir sürü e, sayfadır yazmışım ve içinde. Ve içinde sizin içinde döküyorum, tencerenin altına koyuyorum. İnşallah bütün bunu mutluluk ve sağlıkla dinlersiniz. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbil felak min şerri ma halak min şerri gâziki izâ vekebe min şerri nefasati fil ukadi min şerri hasidi ve izâ haseden. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbin nasi melikin nasi ilahi nasi min şerri vesvasi khinnasi ellezî yuvesvisu fi suduri nasi minel cinneti ve nasi. Bütün nazar, niyaz, kötülük ne varsa dinleyen kişilerin, abone olan kişilerin, izleyen kişilerin hepsi üstünden kaldırmaya niyet ediyoruz ve niyet ettik. Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbin nasi melikin nasi ilahi nasi min şerri vesvasi khinnasi ellezî yuvesvisu fi suduri nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ehbi lehbi ve tebbet ma agna anhu maluhu ve ma kesebe. Seyasla naran zaten lehebi ve emeratu hamaleten hatabi fi ciddiha hablu min mesedi. Bismillahirrahmanirrahim. İnne ataynâkel kevsere fasalli li rabbike enhar inne şaniyeke lebteru. Hepiniz için Cuma günü Eylül'ün on altısı sizin için kurşun döküyorum. Herkesin söylediğin kişilerin isimlerini yazmışım. TikTok'ta, YouTube'da kim söylemiş, ee, Instagram'da, e, bir de WhatsApp'ta söyleyen kişilere yapmışım ve e, oradadır. Bismillahirrahmanirrahim. Havar Xuda و Peygamber çevge hasad و بخیل betinde. Havar Xuda و Nebiye Peygamber ve sahabiye. Tüm nazar, niyaz, cinse, cinsek ne varsa üstünden kaldırmayı niyet ediyoruz. Bismillah ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Male maldara avetin se fakir ucara fakir ucara afandın cefandın avetin gurba be xulama. Kerefera ve cenabera vet ketekire kereve ve zelkan niskunu ke xote bilefkirin. Ya Rabbi bütün kötülüklerden hepiniz, bütün hepinizin üstünden kaldırdık ve kaldırıyoruz Allah'ın izniyle. Rabbim izin verirse. Bu suyu üç sokağa dökeceğiz zaten. Görüyorsun patladı Allah'ın izniyle. Her hafta izlersen dinlersen üç defa sizin hayrını görürsün ve bütün kötülüklerden sizi koruyacak.
Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Umarım şifasını görürsün ve şifa olur size. Hem nazar, niyaz, kötülük, karanlık e, yani bizden çoklar. Ne varsa evinizden uzaklaşsın, tuvaletinize kadar bu sesi götürün, gezdirin ve size çok iyi gelir gerçekten. Bu kurşun çok iyidir. Hayırlı günleriniz olsun, hayırlı cumalar.